Merhabalar sevgili arkadaşlar. Etüt Tokat projesi kapsamında kimya derslerine hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Uğur Hoca. Bugün videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Son olarak bildiğiniz üzere asit baz dengesinden devam ediyorduk. En sonki derste sevgili arkadaşlar kaldığımız yerden sonra bugün bu videomuzda tampon çözeltilerin sözel mantığından ve devamında da sayısal mantığından örnek vererek anlatmaya çalışacağız diyorum ve hepiniz tekrardan videomuza hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün anlatacağımız kısım tampon çözelti. Acaba tampon çözelti ne demek? Önce sözel olarak ondan ifade, onunla ilgili ifadelerden bahsetmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz üzere laboratuvarda çalışan kimyagerler olsun, eczanelerde çalışan teknikerler olsun, çeşitli kimya ile alakalı mühendislik dallarında, çeşitli deneylerle alakalı mutlaka size asitler ve mutlaka size bazlar gerekir. Ama önemli olan mevzu şu, size gelen asit ya da bazların miktarları fazladır. Mesela bizim laboratuvarımızda beş litrelik bir asit var diyelim ya da beş litrelik bir baz var diyelim. E peki siz o bazın kapağını açtığınızda o beş litrenin hepsini mi bir deneyde kullanıyorsunuz? Hayır. Kullandığınız yüz mililitre. Hadi gidip iki yüz elli mililitre olsun. Hadi beş yüz mililitre olsun. E geriye kalan kısmı sizin sürekli bir şekilde devamını getirecek şekilde kullanmanız gerekiyor mu? Gerekiyor. Gerekiyor da sen o kapağı açtın. Sen kapağı açtığın vakit sevgili arkadaşlar o asit ya da o baz hava ile temasta bulundu mu? Bulundu. Hava ile temasta bulunduğu zaman o asitin ya da bazın pH'ı değişti mi? Değişti. Basit başka bir örnek verebilirim. Yemektesiniz, yemeğin yanında gidip bir kola içtiğinizde iki buçuk litrelik bir kola aldınız, yarısını içtiniz. Yarısını içtikten sonra kapağını kapattınız. Bir sonraki gün tekrardan onu içmek istediğinde bardağına döküyorsun. Bir bakıyorsun ki anne ya bunun gazı kaçmış. Kaçar tabii gazı. Sen onun kapağını açıp havayla temasını sağladıktan sonra belirli bir süre kullanabilirsin. E o zaman laboratuvarda ne lazım? Bana uzun süre kullanabileceğim, pH'ı belli bir süre uzun bir vakit sabit kalabilecek asit ve bazlar lazım. İşte orada devreye tampon çözelti giriyor. Arkadaşlar tampon çözelti demek pH'ı sabit olan bir çözelti demek. Yani sen beş litrelik bir asiti ya da bazı kapağını açsan bile beş defa, on defa, on beş defa her neyse Onu kullanabileceksin demek. Tamam da peki sen tampon çözelti üretebilmen için sana ne lazım? Acaba o asitin ya da bazın içerisine ne katmamız lazım? Sevgili arkadaşlar, orada da şu, sadece iki şekilde tampon çözelti elde edebilirsin. Birinde zayıf bir asit ve illa bu asitin tuzu olmalı. Bir diğerinde zayıf bir baz ve bu bazın tekrardan nesi olması gerekiyor? Tuzu. Yani tampon çözelti yaratabilmen için asitin ya da bazın içerisine o asitin, dikkat, o asitin ya da o bazın tuzunu ilave etmen gerekiyor sevgili arkadaşlar. Tanımlar bunlar. Şimdi şurada yazdığım toplamda bir beş tane örnek var. Şu beş örneğe özellikle değinmek istiyorum. Çünkü yeni sınav müfredatında tampon çözeltinin sayısal kısmından ziyade sözel kısmı daha ağırlık basıyor. Sevgili arkadaşlar, bana dedi ki aşağıda bulunan çözeltilerden hangileri tampon çözelti? O zaman benim neyi aramam lazım? Zayıf bir asit ve bu asitin tuzunu ya da zayıf bir baz ve bu bazın tuzunu aramam lazım. İlk örnekte hidroklorik asit, ben bunun kuvvetli olduğunu biliyorum. Dolayısıyla ilk örneği direkt siliyorum. Çünkü kuvvetli bir asitten ya da kuvvetli bir bazdan kesinlikle tampon çözelti olmaz. İkinci örnek potasyum hidroksit. Sevgili arkadaşlar, asit ve bazların kuvvetliliğinde bunlardan bahsettik. Bu vatandaş da kuvvetli bir baz. O zaman burada da tampon çözeltiden ne yapamam? Bahsedemem. Bir alttaki örnek asetik asit, yani sirke. Biz asetik asitin ya da sirkenin zayıf asit olduğunu biliyoruz. O zaman bakalım bu asitin yanında tuz var mı? Baktık, potasyum klorür. Hocam bu tuz, hocam bu olur. Olmaz. Neden olmaz? Tamam, bu zayıf bir asit ama yanındaki zayıf asitin tuzu olması lazım. Hocam zayıf asitin tuzundan ya da zayıf bazın tuzundan kastınız ne? Ortak iyonu içermeli. Aynen alttaki örnek gibi. Bakın burada asetik asit var mı sizde? Var. Yanda bir tuz var mı? Var. Dikkat edin, asitin içinde asetat iyonu, tuzun içinde de asetat iyonu. Bu zayıf bir asittir. Bu da zayıf asitin tuzudur. O zaman burada bir tampon durumu ne yapabilir? Söz konusu olabilir. Hocam tuzu ben ayırt edemiyorum diyen arkadaşlar da varsa, bir yerde bir metal gördüğünüz zaman sevgili arkadaşlar yanında mutlaka bir ametal vardır. Zaten metal ve ametalden oluşan, yani iyonik katı olarak bildiğimiz her şey aslında nedir? Tuzdur arkadaşlar. Alttaki örneğe bakalım. Burada bir N H üç var. Amonyaktır. Amonyağın zayıf baz olduğunu biz biliyoruz. Peki bakalım yanında da bir tuz var.
Amonyakta amonyum iyonu, amonyum klorürde amonyum iyonu, ortak iyon da var. Yani bu tuz buradaki bazın tuzu. O zaman burada da sevgili arkadaşlar bir tampon çözelti ne yapmış oldu? Olmuş oldu. Yani asitin ortak iyonunu içeren tuz ve bazın ortak iyonunu içeren bir tuzdan oluşan karışımın adı tampon çözeltidir. Tampon çözeltinin pH'ı stabildir, yani sabittir sevgili arkadaşlar diyelim. Ve bununla ilgili iki tane sayısal verili sorumuz var. Acaba bunları çözerken ne yapacağız? Onlara bir bakalım sevgili arkadaşlar. Bir önceki videomuzda, bir önceki ders videomuzda asit ve bazlarla ilgili sayısal bir soru geldiğinde özellikle ve özellikle soru işaretinden sonra verilen K A'ya ya da verilen K B'ye göre sorumuzu çözmemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Şimdi de bakalım sevgili arkadaşlar, bende bir amonyak var. Amonyak N H üç. O zaman hemen bunun çözülme denklemini yazalım. N H üç artı H iki O çift ok. Hocam niye çift ok? Çünkü bu zayıf baz. Eğer zayıf baz olduğunu bilmesen bile sana K B'sini vermiş. O zaman bunun zayıf baz olduğu aşikar. N H dört artı O H eksi dedim sevgili arkadaşlar. Peki sana bunun molaritesini verdi sıfır virgül bir molar diye. Madem denge tepkimesi hemen başlangıç, sonrasında değişim ve denge ifadesini yazdım. sıfır nokta bir molar. Başlangıçta ürün neydi? Yoktu. Önündeki baş katsayı bir, eksi x kadar azaldı. Önündeki baş katsayı bir, x kadar oluştu. Baş katsayı bir, x kadar ne yaptı? Oluştu. Dengede alt alta topladım. sıfır bir eksi x molar, N H dört iyonu x molar ve hidroksit iyonu x molar olarak karşımıza çıktı sevgili arkadaşlar. Hemen diğeri tuz içinde bir çözülme denklemi yazalım. N H dört C L amonyum klorür tuzu, hemen iyonlaştırıyorum arkadaşlar. N H dört artı C L eksi. Hocam neden buraya çift ok yapmadım? Çünkü o bir tuz sevgili arkadaşlar. Ya da tuz olduğunu bilmesen bile sana K A'sını ya da K B'sini verdiği adamda çift ok var. K A ya da K B yoksa tek ok var. E, N H dört C L kaç molar? sıfır nokta sıfır bir molar.
Önündeki baş katsayıya göre bir, bir, bir. O zaman sıfır nokta sıfır bir molar ve sıfır nokta sıfır bir molar olarak ne yaptık? Yazdık. Şimdi geldik esas çözüme. Buraya kadar olan kısım basit. Herkes iyonlaştırabilmeli zaten. Hemen geldim. Buradaki amonyak için bir K B ifadesini yazacağım. Sana K B'nin on üzeri eksi beş olduğunu ne yaptı? Verdi. Dikkat. Peki K B demek N H dört iyonu çarpı hidroksit iyonu bölü N H üçün derişimi mi? Evet. Ama çok dikkat. Nereye çok dikkat? Ben buraya N H dört iyonu yazacağım şimdi. Ama N H dört iyonu burada da var mı sevgili arkadaşlar? O zaman yazacağım K B için N H dört için şöyle diyeceğim. X kadar asitten artı sıfır nokta sıfır bir molar olarak da kimden geldi? Tuzdan geldi. Aynen bundan sonraki konuda olan çözünürlük dengesindeki ortak iyonun mantığı arkadaşlar. Devam edeyim. Çarpı O H'ın derişimine ne dedik? X bölü sevgili arkadaşlar dengede sıfır nokta bir eksi X kadar. Biz zaten dengedeki X'i ihmal edeceğimizi biliyorduk. Şimdi tamponda ekstrasını geldi. Asitlerde ve bazlarda sıfır bir artı X, sıfır iki eksi X, artı X'ler, eksi X'ler daima ihmal edilir. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar ben N H dört iyonu için X artı sıfır nokta birden de X'i ne yapacağım? İhmal edeceğim arkadaşlar. Onu ne yaptım? İhmal ettim. Hem o ifadeyi sayısal olarak çözemeyeceğimiz için hem de bildiğiniz üzere buradaki X miktarının acayip derecede az olduğu için. Hemen çözelim. on üzeri eksi beş eşittir. Sevgili arkadaşlar on üzeri eksi iki çarpı X bölü on üzeri eksi bir X buradan eşittir. on üzeri eksi dört molar olarak karşımıza çıkar. X dediğimiz kimdi? O H iyonu derişimi. Al bunun eksi logaritmasını. P O H'ımız eşittir. Ne oldu arkadaşlar? dört. Peki bana neyi sordu? P H'ı sordu. E P H ile P O H'ın toplamı on dört değil mi? O zaman P O H dört ise sevgili arkadaşlar bu çözeltinin pH'ı eşittir. Ne yapacak? on yapacak. Asitin ayrışma denklemini yazdık. Tuzun ayrışma denklemini yazdık. Ve sadece baz için bir denge ifadesi yazmış bulunduk sevgili arkadaşlar.
Ve geçelim ikinci örneğimize. İkinci örneğimizde okuyalım. sıfır virgül iki molar asetik asit çözeltisi ile, ki kendisi zayıf asit. Neden? Zaten sana soru işaretinden sonra onun K A'sını verdi. Çözeltisi ile sıfır virgül iki molar sodyum asetat. Sodyum var, metal var. Metalse iyonik, iyonikse bir tuz ve ortak iyon içerdiğinden dolayı zaten ikisinden oluşan karışım bir tampon çözelti. Çözeltileri dikkat eşit hacimde karıştırılırsa pH. Şimdi burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. İki tane çözelti eğer eşit hacimde karıştırılır ise iki çözeltinin molaritesi yarıya iner. Hocam neden molarite yarıya iner? M eşittir N bölü V değil mi? Yani siz molariteyi bulmak için maddenin mol sayısını bulunduğu hacme bölüyorsunuz. E eşit hacimde karıştırdığımda hacim iki katına çıktı demek mi? Hacim iki katına çıkarsa molarite ne yapacak? Yarıya inecek sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla başlayalım çözüme. Hemen asetik asit için C H üç C O H, K A'sını verdi, o yüzden çift ok. Hemen gidip bunu iyonlarına, asetat ve hidrojen iyonlarına ayırdık. Çift ok olduğundan dolayı başlangıç, sonrasında değişim ve denge ifadesini yazdım. sıfır virgül iki molardı ama hatırlayın az önce belirttik. Molarite yarıya indi. Başlangıçta ürün yok. Önünde bir var eksi x, bir var artı x ve bir var artı x. Alt alta topluyorum arkadaşlar. sıfır nokta bir eksi x molar, x molar ve x molar olarak karşımıza çıktı. Diğer taraftan sodyum asetat tuzuna bakıyorum arkadaşlar. Tek ok, çünkü K A'sı ya da K B'si yok. Aslında bu tek okla çift ok mantığını anladıktan sonrası çok kolay. Çift okta başlangıç değişim denge, tek okta baş katsayıya göre direkt yaz. Sodyum artı asetat iyonu eksi. Peki bu sıfır virgül iki molardı. Onun da derişimi yarıya indi. sıfır bir, sıfır bir ve sıfır bir. Aslında çift ok olmamış olsa ne kadar kolay. Çift ok olunca ortam biraz ne yapıyor? Karışmış gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Sonra bunun için bir K A ifadesi yazacağım. K A on üzeri eksi on idi. K A demek asetat çarpı hidrojen iyonu bölü asetik asit. Ama dikkat, asetat hem burada var x kadar, sıfır nokta bir de burada var mı? O zaman x artı sıfır nokta bir çarpı hidrojen iyonu derişimi x bölü diyorum. Asetik asitin derişimi sıfır nokta bir eksi x. E gerisi çok kolay. Neden çok kolay? Artı x'leri ve eksi x'leri ihmal ediyoruz. X'i buradan, x'i buradan sildim. sıfır birler de gitti. X eşittir on üzeri eksi on olarak geldi mi? Geldi.
X dediğim sevgili arkadaşlar hidrojen iyonu değil mi? E o zaman eksi logaritmasını aldığımda pH'ımız da eşittir ne olmuş oldu? on olarak karşımıza çıkmış oldu sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla e, tampon çözeltide önce sözel mantığın zayıf asit ve zayıf bazdan oluştuğu, zayıf asit ve bu asitin tuzu ve zayıf baz ile bu bazın tuzundan oluştuğunu bildikten sonra sevgili arkadaşlar size verilen asit ve tuzu ya da baz ve tuzu iyonlaştırdıktan sonra asit ve baz için bir denge sabiti yazmak sevgili arkadaşlar sizi cevaba götürecektir. Tampon çözelti kısmı çok önemli. Neden önemli? Aslında Ö S Y M müfredatında tampon çözeltinin sayısal kısmından pek karşımıza çıkmasa da özellikle çözünürlük dengesiyle alakalı ortak iyon kısmı halen müfredat içerisinde ve tamamen mantığı eşittir tampon. Tampon eşittir çözünürlük dengesi. Evet sevgili arkadaşlar, bu ders videosunda da anlatacağımız kısımlar bu kadar. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın sevgili arkadaşlar.